Altı. Büyüleyici bir gizem olun. Herkes her şeyi açıklamakla takıntılı gibi görünüyor. Aşırı derecede açılıyorlar. Her düşünceyi, her duyguyu, hayatlarının her detayını paylaşıyorlar. Bu şekilde diğerleriyle daha iyi bağlantı kuracaklarına inanıyorlar. Ancak anlamadıkları bir şey var. Tamamen erişilebilir olan şey değerini kaybeder. Çaba harcamadan verilen şey artık ilgi çekici olmaz. Stoacılar bu gerçeği acımasız bir netlikle anladılar. Epiktetos bunu şöyle açıkladı. İnsanlar şeylerden değil, onlar hakkındaki görüşlerinden rahatsız olurlar. Aynı şey diğerlerinin senin hakkındaki algılarıyla da olur. Sen ne olduğunu söylediğin kişi değilsin. Sen diğerlerinin senin olduğunu düşündüğü kişisin. Ve kendini baştan sona tamamen açığa çıkardığında birinin arkanda daha neler olduğunu merak etme olasılığını ortadan kaldırırsın. Tarihi şekillendiren herhangi bir manyetik figürü düşün. İlk anda her detayı açığa çıkaranlar bunlar değildi. Anında anlaşılmak için çabalayanlar da değillerdi. Gizemli bir aura oluşturanlar, ne zaman susacaklarını bilenler, cevapsız sorular bırakanlar bunlardı. Gizem, keşfetme, bilmeceyi çözme, kolayca elde edilemeyen şeyi elde etme ihtiyacını uyandırdığı için büyüler. Gerçekten dikkat çeken hikayelere bak. Hiçbiri her şeyi bir anda açığa çıkarmakla başlamaz. İpuçları bırakır, beklentiler yaratır, belirsizlikle oynarlar. Bunu hayatına uygularsan farkı fark edersin. Her kararı açıklaman veya her eylemi haklı çıkartman gerekmez. Hemen yanıt vermek zorunda değilsin veya hikayenin her parçasını paylaşmak zorunda değilsin. İhtiyat, az kişinin hakim olduğu bir sanattır. Ancak başaranlar merak için bir mıknatıs haline gelirler. Çekicilik ve etki bu aynı prensiple çalışır. Birçok kişi birine hoş görünmenin anahtarının hemen ve sürekli ilgi göstermek olduğunu düşünür. Fark edilmek için her şeyi yaparlar, hemen anlaşılmak isterler ancak tam tersi bir etki elde ederler. Gerçekten bağlayan şey daha fazlasının olduğu hissidir. Henüz keşfedilmemiş bir şeyin olduğu hissi. Bu, diğerleriyle oynamak değil, ilginin zorlanmadığını, hayal gücüne yer bırakarak yetiştirildiğini anlamaktır. Stoacılar duygusal öz kontrolün ustalarıydı ve bu sadece duygularının onları kontrol etmesini önlemek için değildi. Başlangıçta tamamen kendini açığa çıkaran kişinin etkisini kaybettiğini biliyorlardı. Belirsizlik güçtür. Belirsizlik, diğerlerinin seni anlamak için çaba sarf etmelerini, sessizliklerini çözmeye çalışmalarını, aklından ne geçtiğini keşfetmeye çalışmalarını sağlar. Bu, uzak veya erişilemez olmakla ilgili değil.
Paylaştığın şeylerle niyetli olmakla, etkisini düşünmeden bilgi vermemekle ilgilidir. Gizem, soğukluk anlamına gelmez, derinlik anlamına gelir. Bu yeteneği hakim olanlar dikkat çekmek için çaba göstermek zorunda değiller. Çünkü bunu doğal bir şekilde oluştururlar. Kim olduklarını açıklamak zorunda değiller. Çünkü varlıkları kendi başına konuşur. Bir varlığa sahip olanları gözlemleyin. İlk dakikalarda tüm hikayelerini anlatanlar bunlar değil. İntriga yer bırakanlar. Diğerlerinin daha fazlasını öğrenmek istemesini sağlayanlar, sessizliğin lehlerine çalışmasına izin verenler. Tamamen tahmin edilebilir hale gelirsen unutulursun. Herkesin duyulmak için yarıştığı bir dünyada açık sorular bırakanlar diğerlerinin aklında kalır. Erişilemez oldukları için değil, enerjileri kendilerini dayatmadan iz bıraktığı için. Bunu açıklama ihtiyacı hissettiğinde bir sonraki sefer düşün. Her şeyi söylemek zorunda olup olmadığınızı veya bir şeyleri hayal gücüne bırakmanın daha iyi olup olmadığını kendinize sorun. Bilinmeyen her zaman açık olan şeyden daha çekicidir. yedi. Kayıtsızlığı ustalaştır. Çevrende olup biten her şeyden kolayca etkilenmekten daha zayıflatıcı bir şey yoktur. Her provokasyona tepki vermek, herhangi bir görüşün ruh halini değiştirmesine izin vermek, en ufak bir eleştiride bile soğukkanlılığını kaybetmek. Çoğu insan tam olarak bunu yapar ve bu yüzden manipüle edilmeleri bu kadar kolaydır. Gerçek çekicilik, insanları memnun etmeye çalışarak veya onay arayarak inşa edilmez. Dış etkenlerin seni sarsma gücüne sahip olmamasıyla inşa edilir. Doğru şekilde uygulanan kayıtsızlık bir silahtır. Seni duygularını kontrol etmek isteyenlerden korur. Bir odaya gerçekten hakim olanların nasıl hareket ettiğine bak. Aceleyle cevap vermezler. Her yorum karşısında kendilerini savunma ihtiyacı hissetmezler. Sürekli bir şey kanıtlamaya çalışırcasına her provokasyona tepki vermezler. Beden dilleri rahat, bakışları sarsılmazdır. Bu, hiçbir şey hissetmedikleri anlamına gelmez. Sadece gereksiz olduğunda bunu göstermemeyi öğrenmişlerdir. Dış gürültüye karşı kayıtsız olduğunda göz ardı edilmesi imkansız bir varlık sergilersin. İnsanlar etkileyemedikleri şeylere saplantılı hale gelir. Onlar için önemli olup olmadığını bilmemek, seni kışkırtıp kışkırtamadıklarını anlayamamak, bekledikleri tepkiyi alamamak onları huzursuz eder. Belirsizlik onları içten içe kemirirken sen sarsılmaz bir şekilde yerinde durursun. Ama dikkatli ol, kayıtsızlık kibir değildir. Kendini üstün görmek veya başkalarını küçümsemekle ilgili değildir. Enerjini hak etmeyen şeylere harcamamaktır. Değersiz sözlerin seni anlamsız tartışmalara çekmesine izin vermemektir.
Ne zaman dikkatini vermen gerektiğini ve neyin basitçe görmezden gelinmesi gerektiğini bilmektir. Bu prensibi gerçekten benimseyen biri, kimseyi ikna etmeye çalışarak zaman kaybetmez. Onay dilenmez, önemsiz görüşler hakkında endişelenmez. Başkalarından cevap aramaz. Çünkü kendi cevaplarına zaten sahiptir. Ve işte bu özgüven çekicidir. Çünkü herkesin onay aradığı bir dünyada buna ihtiyaç duymayan biri karşı konulmaz hale gelir. Eğer gerçekten sarsılmaz olmak istiyorsan, tepkilerini kontrol etmeye başla. Biri seni kışkırtmaya çalıştığında hemen tepki verme. Her kararını açıklamak zorunda hissetme. Başkalarının senin hakkındaki düşüncelerini değiştirmek için kendini harcama. Kontrol edemeyeceğin şeyler için zamanını boşa harcayamazsın. Günlük hayatındaki farkı gör. Biri seni eleştirdiğinde kendini savunmak yerine sessiz kal. Seni sinirlendirmeye çalıştıklarında sakince gülümse ve yoluna devam et. Bir şey kanıtlama ihtiyacı hissettiğinde gerçekten güçlü olanların bunu ilan etmediğini, sadece sahip olduklarını hatırla. Seçici kayıtsızlık yalnızca kendin üzerinde kontrol sağlamanı değil, başkalarının da sana farklı bir gözle bakmasını sağlar. Çünkü herkesin beklediği gibi tepki vermediğinde bir sır haline gelirsin ve çözemedikleri şeyi görmezden gelemezler. sekiz. Bırakmayı öğrenin. Birçok insan taşıyabileceklerinden daha fazla yük taşıyor. Çözümü olmayan şeylere sıkı sıkıya tutunuyorlar. Geçmişteki hataları yeniden yaşıyorlar. Kinleri yararlı silahlar gibi tutuyorlar. Ancak her şeyi bu kadar sıkı tutarken tek başardıkları şeyin kendilerini zayıflatmak olduğunu fark etmiyorlar. Bırakmayı öğrenemeyenlerin nasıl davrandığına bakın. Kaybedilen savaşları tartışmaya devam ediyorlar. Artık değiştiremeyecekleri kararları haklı çıkarmaya devam ediyorlar. Artık hiçbir şey olmayan yerlerde cevaplar aramaya devam ediyorlar. Bu, bedeni, zihni ve ruhu yıpratan anlamsız bir mücadeledir. Gerçek hakimiyet ne kadar dayanabileceğinle değil, artık sana hizmet etmeyen şeyi bırakma yeteneğinle ölçülür. Bırakmayı öğrenemeyen kişi sadece kendisinin taşımaya karar verdiği bir yükü taşıyarak görünmez bir hapis hücresinde kalır. Ancak bu dersi anlayan kişi hafif bir şekilde yenilmez bir enerjiyle, satın alınamayan bir özgürlükle hareket eder.
Mesele geçmişi görmezden gelmek ya da hiçbir şeyin önemli olmadığını iddia etmek değil. Mesele geçmişte olanları kabul etmek ve bunların şimdiki zamanı zehirlemesine izin vermemektir. Suçluluk ya da kin içinde kalmamak, zihinde çözümü olmayan, artık değeri olmayan, sadece taşınmaya değmeyen şeylere yer vermemek. Dikkatlice bakın, omuzlarında görünmez bir yük taşıyor gibi ilerleyenler var. Bu beden dilinde, konuşma şekillerinde, ilerlemeye çalışırken bile geriye bakma şekillerinde görülür. Ancak bırakmayı öğrenmiş olanlar da var. Sarsılmaz bir güvenle her şeyin lehlerine akmasını sağlayan bir hafiflikle hareket ederler. Hayatları daha kolay olduğu için değil, artık var olmayan bir şeye tutunmanın büyük bir enerji kaybı olduğunu anladıkları için. Bırakmak, unutmak değil, özgürleştirmektir. Bir hata şimdiki zamanı tanımlamayacağına, bir ihanetin dünyaya bakışı filtrelemeyeceğine, bir düşüşün boynuna bir zincir olmayacağına karar vermektir. Elinde yanan bir kömür tutmanın sadece seni yaktığını, acı veren bir düşünceye ısrar etmenin sadece acıyı beslediğini anlamaktır. Ama birçok kişi bunu yapmaz. Öfkeyi bırakırlarsa kaybedeceklerini düşünürler. Geçmişi bırakırlarsa hissettiklerine ihanet etmiş olacaklarını düşünürler. Bir hikayeyi taşımaktan vazgeçerlerse o hikaye boşa gitmiş olur. Ve böylece tuzağa düşerler, boğazlarını sıkan bir ipi tutarlar. Sanki bırakmak acı çekmeye devam etmekten daha kötüymüş gibi. Kendine sor, kaç kez aklında zaten geçmiş bir durumu tekrarladın? Aynı şeye geri dönerek ne kadar zaman harcadın, ne söyleyebileceğini, neyi farklı yapabileceğini analiz ettin? Kaç tane şimdiki an artık var olmayan şeylerin hayaletleri tarafından tüketildi? Geçmişte olanı değiştiremezsin ama ona tutunmak bugünküne zarar verebilir. Ve bu gerçek sorun. Hata değil, ihanet değil, düşüş değil. Anın çoktan geçtikten sonra taşımaya devam ettiğin yük. Bu yeteneği öğrenmek ister misin? Gereksiz yere hala taşıdığın her şeyi gözlemleyerek başla. Gerçekten sana hizmet edip etmediğini, hala bir şeyler katıp katmadığını, hayatında hala değeri olup olmadığını sor. Ve cevap hayır ise ne yapman gerektiğini zaten biliyorsun, bırak onu. dokuz. Az kişinin hakim olduğu bir sakinlikle parlıyor. Sakin bir şekilde hareket edenlerde onları görmezden gelmeyi imkansız kılan bir şey var. Bu pasiflik değil, ilgisizlik değil, yavaşlık değil.
Bu, kendilerine tam bir hakimiyet, dış faktörlerin iç durumlarını bozmaya değer olmadığına dair sarsılmaz bir inanç. Birçok kişi dünyanın hızına kapılırken, her hareketi hızlandırırken, gerektiğinden daha hızlı konuşurken, her küçük tahrike tepki verirken başka bir ritimde yaşayanlar var. Sözleri acele edilmediği için ağırlığı vardır, varlıkları dağınık olmadığı için hissedilir. Aciliyet veya bir şey kanıtlama ihtiyacı tarafından sürüklenmezler. Sadece saygı talep eden bir sakinlikle var olurlar. Bu, yavaş hareket etmek veya sahip olmadığınız bir sakinliği taklit etmekle ilgili değil. Her uyarıya tepki verme ihtiyacını ortadan kaldırmak, sessizliği doldurmak için aceleyle konuşmamak, sonuçları düşünmeden dürtüyle hareket etmemekle ilgili. Bu, çoğunluğun hız, anksiyete, fark edilme umutsuzluğunda sıkıştığı bir kontrol seviyesidir. Birinin bir odaya acele etmeden, bedeninde gerginlik olmadan, onay ihtiyacı olan birinin enerjisi olmadan girdiğinde ne olduğuna bakın, farklı hissettirir. Bu kişi uyum sağlamaya çalışmıyor, etkilemeye çalışmıyor, sadece var. Ve bu, herkesin hayatta kalma modunda gibi göründüğü bir dünyada sakinlik bir lüks olarak algılanır. Ama bu varlığı elde etmek taklit meselesi değil. İçeride çöküşün eşiğindeyseniz sakinliği yansıtamazsınız. Zihninizde sürekli bir kaos varsa huzuru taklit edemezsiniz. Dış sakinlik sadece iç sakinlikten geldiğinde gerçektir. Ve oraya ulaşmak için zihni her küçük dikkat dağıtıcıya tepki vermemeye eğitmek gerekir. Bir sonraki sefer hızlı hareket etme, düşünmeden konuşma, analiz etmeden tepki verme dürtüsünü hissettiğinde dur, nefes al, ritmini kontrol et. Dünyanın seni kendi hızına itmesine izin verme, kasıtlı bir şekilde hareket et. Çünkü enerjilerini kontrol edenler, dış faktörlerin iç durumlarını belirlemesine izin vermeyenler her zaman en çok saygı görenler olur. Ve gürültülü bir dünyada gerçek otorite, fırtınanın peşinden sürüklenmeyi öğrenmiş olanlara aittir. Buraya kadar geldiğiniz için teşekkürler.